Herkese selam. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında dünyanın birçok yerinde yaşanan savaşları ve vahşeti gördükçe Atatürk'ün bizlere miras bıraktığı Cumhuriyet değerlerinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlıyoruz. Gönül isterdi ki Cumhuriyet'in bu yüzüncü yaşını daha coşkulu kutlayabilelim. Ama eminiz ki yine de rehavete kapılmadan Türk gençliği olarak herkes kendi çevresinde bu kutlamaları hak ettiği coşkuyla yaşayacaktır. Atatürk'ün gençliğe hitabede belirttiği öngörüleri nasıl birer birer gerçekleşiyorsa Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır öngörüsü de ne olursa olsun gerçekleşecektir. Tüm Türk ulusunun Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bu hafta yüzüncü yıla özel Cumhuriyet ve Atatürk temalı belgesel ve film önerileri yapacağız. İlk önerimiz Can Dündar'ın iki bin üç yapımı MİLAT isimli belgeseli. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü mecliste yaşanan olayları anlatan ve hepimizin izlemesi gereken bir belgesel, izlememiş olanlara tavsiye ederiz.